Yeni projelerden iyi günler. Bugün Nef'in yeni basın lansmanındayız. Yanımızda Nef'in satış direktörü, satış ve pazarlama direktörü Selçuk Bey var. Selçuk Bey, Ataköy projeniz hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki Ataköy projemiz Nef Ataköy 22, Ataköy'ün en merkezi arazisinde bizim uzun süredir aslında girmek istediğimiz bir bölgede yaptığımız ilk proje. Konsept ve kapsam anlamında bizim en geniş projemiz. Toplam 6 bloktan oluşan, podyum katları olan, içinde ofisleri ve mağazaların, konutların ve lüks rezidansların olduğu bir proje. 1200'ün üzerinde konut mevcut. Onun dışında bir tane ofis plazası, bir tane otel bloğu ve 3 tane de konut bloğu yer almakta. Lokasyon oldukça merkezi, Ataköy'ün en merkezi yeri diyebilirim. Ulaşım anlamında hem önünden 5'e bitişik olması nedeniyle metro metrobüsün geçmesi, arkasında hemen metro durağı olması nedeniyle projeye hem Ataköy tarafından hem E5 tarafından çok kolay giriş çıkış ve ulaşım imkanı sağlanmakta.
Peki sizin çok ünlü bir Fold Office kapsamınız var. Bu konuda biraz bizi aydınlatabilir misiniz?
Biz Nef olarak özellikle tasarıma, mimari ve kullanım alanlarına oldukça dikkat ediyoruz. Tasarım ve mimaride zaten dünyanın en iyi firmalarıyla çalışıyoruz. Bu Ataköy projemizde de HOK ile dünya ünlü firmayla çalışıyoruz. Tasarımda da iç mimaride de otobanla çalışıyoruz. Bunun dışında sadece mimari değil, kullanım alanları da bizim için çok önemli. Verimli kullanım alanları yaratmak. Bu yüzden de Foldom diye bir konseptimiz var bizim. 1+1 50 metrekare bir ev alıyorsunuz. 9000 metrekarelik bir kullanım alanına sahip oluyorsunuz. Bunun içinde sinema salonlarından PlayStation odalarına, işte karaoke odalarından terasta jacuzziye kadar her türlü kullanım imkanı mevcut. Asıl avantajı da bunların projeye ek yük getirmemesi. Çünkü kullananlar tarafından sadece cüzi bir miktarla karşılanması, herhangi bir nedenle aidatlara herhangi bir yüklenme yapılmaması. Ataköy projemizde de hem Fold Office konutlar için hem de Fold Home konutlar için hem de Fold Office ofisler için müşterimize sunacağımız avantajlardan biri olacak.
Peki Ataköy projenizde kaç tane konut var acaba ve bunların özellikleri konusunda biraz bilgi verir misiniz?
Toplam 1300'e dediğim gibi 1200'ün üzerinde 1268 adet konut var. 1+1'den 4+1'e kadar değişiyor. Metrekareler 45 ile 235 metrekare arasında. Fiyatlarımız da 150 bin dolardan başlıyor. 4+1'lerde 705 bin dolara kadar çıkıyor.
Kiralanabilir ofis alanları konusunda biraz bilgi verebilir misiniz?
A blok tamamen bir ofis plazası 15 bin metrekareye yakın. Onun dışında teras katlarının olduğu ofislerimiz var. Teras ofisler. Hepsinin dışarıya çıkışı olan, güneş alabilen, sigara içebilen bahçelerinde çok farklı bir ofis konseptiyle de Ataköy'de müşterilerimizi buluşturacağız.
Peki son olarak biliyoruz ki son 15 gündür satışlara başladınız, daha doğrusu ön talep topluyorsunuz. Bu konuda son durum nedir? O konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Şöyle anlatayım, bilinen bir arsaydı, herkesin beklediği bir arsaydı. Üzerine bir de Nef diye bir marka gelince oldukça fazla istemesek de talep almaya başladık. O yüzden ön satış döneminde kapora bırakarak 420'ye yakın satış yaptık. Zaten 1200'e yakın konutumuz var. 20 Mayıs'ta bir lansman planlıyorduk. Onu da biraz erken bilgilendirme öne çekerek herkese bu projeden alma şansını vermek istedik.
Selçuk Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Tekrardan projenizin hayırlı olmasını dileriz.
Ben teşekkür ederim.